Hoş geldin Polat Alemdar.
Hoş bulduk. Yüzünüzü görebilir miyim?
Senden bir cevap almadan hayır.
Nedir sorunuz?
Ölümsüzler Meclisi'ne seçildin. Bu mecliste hiç kimsenin ismi yoktur. Bu mecliste kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Bu meclise girenin kendi yoktur. Geleceği yoktur. Eşi ve çocukları yoktur. Bu meclis bu milletin varlığının bizatihi kendidir. Bizler bu milletin bekası için hizmet ederken, mücadele ederken bizimle misin? Bizim sırrımızı taşıyabilir misin?
Sır nedir?
Kırmızı kitabı duydun mu?
İki türlüsünü duydum. Birincisi gazetelere yansıyan kırmızı kitap. İkincisi İskender Büyük isimli şahsın peşinde koştuğu kırmızı kitap.
Birincisi konuşulanların yazıldığı kitaptır. İkincisi konuşulmayanların yazıldığı kitaptır.
Ne var kırmızı kitapta?
Ülkenin doğal sınırları, Avrasya hedefleri, ülkenin tehdit algılamaları, ülkedeki saklı atom bombalarının yerleri, olası savaş için hazırlanmış gizli cephaneliklerin yerleri, gizli petrol, uranyum, toryum rezervleri, yabancı istihbarat servisleri içinde çalışan teşkilat mensuplarının bilgileri. Bunlar sana burada söyleyeceklerim. Tamamını okumak için teklifimizi kabul etmen lazım.
Nedir teklifiniz?
Bizim hedeflerimizi gerçekleştirecek güç olman. Biz bu dünyaya barış ve adaleti geçmişte getirdik. Gelecek de bu adalet ve barışa muhtaçtır. Sadece bizim topraklarımızda değil, dünyanın her yerinde insanlar onları eşitlikle yönetecek bir güç aramaktadır. O güç bizleriz ve sen o gücün tecellisisin.
Bunu nasıl başaracağım? Kiminle? Nasıl?
Yanımda duran insanları çok seviyorum. Ama buraya kadar bile gelmemiz mucize. Buradan ileriye üç adım daha gidecek gücümüz yokken dünyayı yönetmekten bahsediyorsunuz.
Biz yapmadığımız, yapamadığımız bir şeyden bahsetmiyoruz. Senden yapmadığın ve yapamadığın bir şey de istemiyoruz. Metehan'ın yanında kaç kişi vardı? Tuğrul Bey'in, Osman Bey'in, Mustafa Kemal'in.
İsmini saydıklarınız devlet kuranlar. Benim onlarla benzer ne yanım var?
Biz senden devlet kurmanı beklemiyoruz. Bizim güçlü bir devletimiz var. Bu devlete ve millete sahip çıkacak lidere ihtiyacımız var.
Niye ben?
Sınandın ve başardın. Seni biz yetiştirdik. Efe olarak doğdun, Ali olarak büyüdün, Polat olarak tarihe geçeceksin.
Bir önceki teklifinizde yüzümden, ailemden, sevdiğimden vazgeçtim. Şimdi
Dün geçmişinden vazgeçtin, şimdi geleceğinden vazgeçeceksin. Eğer teklifimizi kabul edersen evlenmeyeceksin, çocuğun olmayacak.
neden?
Hiçbir insani zaaf bu sırrı kaldıramaz. Düşünmen için yarın gece yarısına kadar vaktim var. Kabul.